Orada 190 demişiz. Ne zaman bakmışız? Herhalde bir ayı geçmiş. Çünkü üstüne 5-600 6 tane hisse bakmışız. Bir de 230'u varmış bunun. Bir bakalım neler olmuş buna. Tekton. İnşaat. Evet. Şimdi arkadaşlar bu hisseye demişiz ki biz yukarıda 1.90'ları var. Kırması halinde 2.30'lara kadar gidebileceği yeri var demişiz. İşte bu 1.90'ları falan görmüş. Aslında bizim söylediğimiz hedefleri görmüş. Bakın 2.30 demişiz. 2.20'leri görmüş yani. Görmüş aslında. Hemen hemen dediğimiz yerleri görmüş. Ama ben şöyle bir şey anladım bu hisseden. Destekleri biraz yükselmiş olabilir. Yani bizim söylediğimiz 1.90'lar 2 lira olmuş diye düşünüyorum. 230'larda da 2.50'ler falan olmuş olabilir. Öyle bir dirençlerde pardon dirençlerde bir yükseliş olabilir. Bir incelemede fayda var. İnceleyelim bir. Bir de yukarıları zorluyor gibi. Ama yani iyi de yükselmiş. Evet, hedef görmüş bu tamam. Bu hedef görmüş. Tepki yükselişi. Tepki yükselişi de işte o dediğim yerler olabilir gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar tek tu hissesinin durumu şu şekilde. Burada güzel bir desteği var. Burada da bir kanalda kalmış bu hisse. Kanalda böyle bir işte e, primlenmiş primlenmiş ve o kanalda sıkışmış arkadaşlar aşağı yukarı hareketlerini yapıyor. Yani kapasite belli. Şu anda bu durumları yapıyor ama ama şöyle bir durum var. Primlenmiş e, biraz önceden primlenmiş bu. Biraz önceden primlenmiş e, başka ne görünüyor bir bakalım. Ya teminat seviyesi var aşağılarda. Trendi belli. E, performansı nasıl? Yani arkadaşlar performansına bakıldığı zaman şöyle bir şey yapılmış. Yani çok mükemmel bir performansı yok. Zorluyor, zorluyor, kıramıyor. Yani bir, şey, bir şekilde gidemiyor, yoluna devam edeniyor. E, şimdi ben görüntülediğimi söyleyeyim. Bu da yukarıda e, yukarıda yüzde %12, 12-13'te direnci var. Yüzde %15 15'e kadar olabilir bu. Aşağıda da yüzde 4, yüzde 5 altında bir destek yapmış. Ee, şimdi onları bir çıkartalım. %12, %13, 230, tamam benim dediğim yer. %4 altında da %5. %1, 190 destek. Bak, ne olmuş biliyor musun? Bu benim 90'ım destek olmuş bu ya. 190 destek olmuş bu ya. 230 da direnç olmuş. Yani benim söylemiş olduğum daha önceki rakamların arasına girmiş ve orada kalmış. Tamam. Şimdi bundan sonrası için ne görünüyor? Hedef görmüş bu ise. Söylediğim yere de gitmiş zaten. Şimdi onu anladım ben. 2.30'ları kırıp üstüne kapanış yapmadığı sürece arkadaşlar yani hissenin aşağıda gelebileceği yerleri unutmamak lazım. Bir teminat ayırsak fena olmaz. Yani endeks kaynaklı olabilir. Manipüle edilebilir. Bir şekilde aşağı getirilmek istenebilir. Şimdi nereye getirilebilir? Yani bu hissenin kötü seviyesi neresi? Oraya bakmak lazım. Biz küçük yatırımcıyız. Kötü seviyeler bizim için önemli. Değerlendirmek için. Evet dolar bazında da yine bakıldığı zaman arkadaşlar hisse artık güçlü dirençlerine gelmiş. Evet şuradan bakıldığı zaman ne görünüyor? Bakın buralarda dirençleri var. Burayı kırması biraz e, zor gibi gibi yani değil mi? Zor gibi. Buralar çok güçlü. Şimdi burayı kırım, e, kırmaya uğraşırken e, endekse bir problem olursa aşağı bir bakmışsın aşağı gelmiş. Şimdi aşağıları bir yazalım. Zaten primlenmiş de bak görüyor musun? Burayı kırarsa güzel yükseliş olur ama kıramadığı sürece aşağıda gelebileceği seviyelerin önlemi alınsa fena da olmaz. Şimdi yeni gelen arkadaşlarımız var onlara diyorum. Çünkü yeni gelmişler onlar şimdi bunlar bu hisseler kazandırdı birilerine şimdi. Onlar o kadar kazanamayabilir. Şimdi ben destek seviyesi arıyorum buna. Trendi bu. Güzel destekleri buralar. Güzel mi? Güzel. 10 numara desteği var. Ee, şimdi yani bu hareketi tekrarlayabilir arkadaşlar. Ansızın bir bakmışsınız bu hareketi tekrarlayabilir. Burası çok güzel destek. Şurası özellikle şurası. Evet. Buraya kadar bir e, düzeltme yapabileceği düşünmek lazım. Çünkü bu hissenin trendi şu arkadaşlar şu anda. Yükseliş yaparsa da şöyle bir yükselişi var bakın. Ama bu yükselişi yakalayabilmek için önce aşağıdaki destek seviyesinin önlemini almak lazım evet. Ben şimdi bu hissede değilim. Ama bu hisseyi alıcı olsam yani kötü seviyelerinden alırken kazansam çok daha garanti güvende hissederim kendimi. Yani şuralara falan geldiği zaman daha da güvende hissederim. Evet. Yani son durum o şekilde. Bir de ne gördüm ben burada? Şurada güzel bir desteği var. O da buraları veriyor herhalde ya. Bir saniye. Evet aynen bak buraları veriyor görüyor musun? Şurası. Yine buraları veriyor. Başka ne görünüyor? Bir iki yer daha bulursam kafam rahat edecek. Bir iki yer daha bulmam lazım. Şurada bir yer var ama burası nereye gösteriyor? Burası. Ha, burada des, bir desteği daha varmış. Orayı gösteriyor. Burada desteği varmış. Destek alıp yükselmiş. Burada ne gördüm ben biliyor musunuz? Burada bir trend var. Spekülatif hareketleri almazsak şayet burada da yine yükselişi olabilir diyor. Aşağının önlemini alıp daha sonra yukarıda yükselişi o şartlarda beklenebilir gibi görünüyor arkadaşlar. Trend aralığı belli. Şunları silelim. Çok kalabalık olmasın. Şu ara aralar bunlar. Aralar. Ay şurada da bir tepki e, şey yapabilir yalnız. Şurada da bir arada desteği var. Onu da yazabiliriz. Belli zaten orası. Bir saniye. Karıştırmadan yazalım şöyle. Şimdi arkadaşlar son durum şu şekilde. Bu hissenin bir teminat yeri var. Bir destek seviyesi var bir de gitmek istediği yer var. Durum bu şekilde. Hissenin ilerisi güzel görünse de aşağının önlemini almak lazım. %25'e kadar bir teminat gerekiyor. Bir de şurada ara destekte tepki alımları yapabilir gibi görünüyor. Evet şu şekilde. %10 ve %25'e de bir teminat ayırıp daha sonra yukarıda %25'e kadar yükseliş beklenebilir. Zaten tesadüf değil arkadaşlar. Bakın %25 aşağısı, %25 yukarısı. Tesadüf değil yani. Bilerek o şekilde kalıyor hisseler. Niye? Piyasa değeri o çünkü. Tam da böyle ortada nötrde kalıyor. Çünkü endeksle alakalı bir problem olursa aşağıda gelebileceği seviyesi olması lazım hissenin ya da endeksle ilgili bir iyileşme olursa yine yukarıda gidebileceği yerlerin olması lazım. Ben %25'i gördüm orayı bir yapıştırıyorum yani. 1.50'lere kadar bir kere bir teminat ayırmak lazım. Yukarıda da arkadaşlar bir el, iki 2.50'ler görünüyor. Evet 2.50'ler görünüyor. O da şuradan ileri geliyor. Evet aynen bu şekilde. 2.50 2.60 oralar görünüyor. ben şöyle yazışım, yazasım var. Aşağıda 1.50 bir, bir teminatı var. Onu bir yazalım. 1.50'yi bir, bir yazalım. 150 bir temin attığımız para ayrılırsa güzel olur. Ee, yukarıda arkadaşlar ne dedik? Ee, %25'i var, 260'lar hedefi var, 250-260 arası. Şimdi şu 230'u kırarsa 250-260 arası. Evet hikaye devam ediyor aslında, hikaye devam ediyor. Ee, yalnız 230'ları kırması lazım, 230'ları kırma esnasında da aşağılara dikkat etmek lazım. Şu destek de çok önemli, %10. Buradan dönme ihtimali var, var. Ama %25'e kadar teminat ayrılırsa kafan rahat olur. 1.80 1.90'mış 1.80 görünüyor şu an. Son durum bu arkadaşlar. 1.80 ve 2.60'lar arasında bir trendi var. Aslında bakıldığı zaman gerçekçi olarak baktığın zaman eğer gerçekten bu hissenin trendini öğrenmek istiyorsan iyi seviyesi 250-260'lar kötü seviyesi 1.50'lere kadar dayanıyor arkadaşlar. Burada işte stratejini kendin kuracaksın. Nasıl istiyorsan öyle yap. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ben ne yapıyorum? Ben 1.80 ve altında mümkünse gelirse değerlendiriyorum. Gelmezse canı sağ olsun diyorum. Yani önemli değil. Başka bir dostum kazansın. Boşver. Önemli değil diyorum. Niye? Çünkü ben riske girmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Zaten borsa olduğu gibi risk. %99'u risk. Bir de buradaki riski de alıp da e, yani değil mi? E, evet. Peki geçiyorum arkadaşlar. E, sıradaki senem devam ediyorum. Evet, de devam edelim. Uyanık olun arkadaşlar. Fırsatçı olun. Fırsatları kaçırmayın. Fırsatçı desinler size. Ne fırsatçısın desinler. Böyle 3 kuruşa yani böyle bazı hisseleri alırken mesela şey yapıyorsunuz ya mevcut seviyesinden alıyorsunuz damlıyorsunuz hemen alıyorsunuz. Fırsatçılık yapın arkadaşlar. Bekleyin. Pusuya yatın. Kötü seviyelerini takip edin. Pusuya yatın. Gelirse uyanık olun. Hemen kapın. Borsada fırsatlar bitmez. Ama o fırsatı da değerlendireceksin. Fırsat gelip beklemez seni. Seni beklemez fırsat. Sen değerlendireceksin. Evet. Ee, yani peki geçelim. Gezze demiş bir Gezze'den devam edelim. Gezze'den devam edelim. Ne zaman bakmışız en son Gezze'ye? Like'larımız kaç oldu? 401. Oo çok güzel arkadaşlar. 400 direncini kırmışız. 500'e kadar gider artık burası değil mi? Peki ne demiş arkadaşımız? Selim hocam bir aydır sizi izliyorum. Aldığım eğitimlerden daha çok fayda görüyorum demiş. Senden aldığım eğitimle izlediğim kağıtlar oldu. En par kritik seviyelerde gözüküyor. Bakar mısın demiş. Hemen seni şöyle bir sabitleyelim şuraya. Diğer arkadaşlarına da örnek olsun. Evet. Şimdi E, ee, ile devam ediyoruz arkadaşlar. Gedze e, videoların altına yazmışlardı. Ve zaman da geldi herhalde bunun. Uzun zamandır bakmadık biz bu Hemen şöyle bir bakalım ne zaman bakmışız. 23 Ekim'de bakmışız arkadaşlar en son. En son 23 Ekim'de bakmışız. Evet bak bakalım biz buna.